Atatürk Büyük Taarruz Savaşı'nda kaburgası kırık bir şekilde yatağında uzanıyor. Hemen paşaları çağır, zafer kazandık diyor. Ben bu hamleleri o kadar iyi biliyorum ki, çünkü Atatürk o savaş alanında rakibini, düşmanını o kadar iyi tanımış, o kadar iyi analiz etmiş. Düşmanı hiç beklemediği bir şekilde taarruz edeceğiz diyor. Sizce belirsizlik ortamında kim kazanır? Belirsizlik durumları bizi çok rahatsız eder. Doğru değil mi? Yani her şeyin net olmasını isteriz.
Doğru.
Hayatımızda evdeki hesap çarşıya uysun isteriz. Beynimiz hep böyle bir konfor alanı ister. Orada hep rahat, mutlu, huzurlu yaşayalım ister. Ancak içinde bulunduğumuz bu kaotik ortam bunun tam zıttıdır. Çok net belli olan konular bile aslında belirsizdir. Peki şöyle bir düşündüğümüzde belirsizlik neden var? Tıpkı güneş varken karanlık neden var sorusunun cevabıyla aynı bir soru. Belirsizlik bizim için aslında negatif gibi bir şey gelse de kulağa, bu zamanda birçok insan diğer insandan ayrışıyor. Çünkü belirsizliğin içerisinde mükemmel bir fırsat var. Fırsatlar zinciri var hatta. Belirsizlik ortamında insanların birçoğu maalesef telaş, panik, ne yapacağız gibi düşüncelere sahipken mükemmel bir krizi fırsata çevirme ve tam bir liderlik göstergesi sağlayabileceğimiz, sergileyebileceğimiz bir durum var. Mesela nasıl? Atatürk Büyük Taarruz Savaşı'nda kaburgası kırık bir şekilde yatağında uzanıyor. İsmet İnönü ve Kazım Karabekir Paşalar odalarında savaşı kaybettik diye düşünüyor ve Atatürk'ün yaveri gelip diyor ki düşman şu saflarda buradan buraya kaydı, böyle yaptı diye anlatıyor. Atatürk bir anda kaburgasını tutup doğruluyor ve diyor ki hemen paşaları çağır, zafer kazandık diyor. Tabi yaver her ne kadar şaşırsa da paşaları çağırıyor ve aynı tepkiyi paşalar da veriyor. Atam ne diyorsunuz diyor, biz savaşı nasıl kazanabiliriz? Diyor ki ben bu hamleleri o kadar iyi biliyorum ki, çünkü Atatürk o savaş alanını, rakibini, düşmanını o kadar iyi tanımış, o kadar iyi analiz etmiş, yaptığı işi o kadar iyi beynine yedirmiş ki yaveri anlatırken kafasında bu olayı yaşıyor ve diyor ki muhtemelen arazi bozuk, araç sokamayacaklar, bir taşıma durumu olmayacağı için silahlarını, mühimmatlarını bırakıp ufak ufak pozisyon değiştiriyorlar. Biz de o silahları, mühimmatları alarak düşmanı hiç beklemediği bir şekilde taarruz edeceğiz diyor. Ve o büyük savaş geliyor, büyük taarruz başlıyor. Atatürk düşmanı yerle bir ediyor. Silah yok, cephane yok, yemek yok, hiçbir şey yok. Şimdi şu soruyu soruyorum size. Belirsizlik vardı. Atatürk dışındaki herkes üzülerek odasında belki içten içe ağlıyor, üzülüyordu ve diyordu ki savaşı kaybettik, ne olur bize bir şey olmasın. Ancak orada bir kişi vardı ki Atatürk bu savaşın, bu belirsizliğin, bu krizin fırsata çevirerek mükemmel bir zafer ve bu ülkeyi kazanmış oldu. Peki bu iki anlattığım kişi arasında ya da kişiler arasında bakış açısı olarak nasıl bir fark var? Atatürk bildiğimiz gibi düzinelerce, yüzlerce, belki binlerce kitap okumuş. Kendini devamlı geliştirmiş. Dışarıdan bilgisi daha iyi olan biri varsa ona danışmayı ihmal etmemiş. Ve bu gelişim ona kriz anında fırsatı görmeyi öğretmiş. Öyle bir beyin ki krizde ülkeyi kaybettik diye düşündüğünüzde yüz binlerce insana farklı bir düşünce tarzına bürünüp bir anda size bir ülkeyi kazandırabilecek hamleyi yapabilir hale gelmiş. Şimdi soru şu. Evet, Atatürk süper deha olabilir, zeki olabilir, birçok insan da bu olabilir. Ancak çok temel bir gerçek var. Beynimiz ona ne verirsek onu alır ve bizim hayata farklı bakmamızı sağlar. Bizim konuları daha iyi önceliklendirmemizi sağlar. Krizleri daha iyi çözmemizi sağlar. Bu bir kas. Bu kası nasıl eğitirsek bize öyle bir güç sağlar. Dolayısıyla Atatürk'ün yaptığı ve birçok büyük liderin, başarılı insanın yaptığı çok temel bir şey var. Beyninize soktuğunuz şeylerin değeri ve kalitesi iyi olur ve devamlı beyninizi çalıştırırsanız size bir ülkede kazandırabilir, başarı da sağlayabilir ve bir Tesla bile olabilirsiniz. Burada önemli olan şey şu. Onların yaptığı alışkanlıkların kaçına sahibiz? Başarıyı ne kadar istiyoruz ve bunun için hangi fedakarlıkları yapıyoruz? Yine başka bir hikaye, Einstein öldükten sonra en yakın arkadaşı beynini çalıyor ve bir fanusun içine koyuyor. Araştırıyor. Diyor ki Einstein arkadaşım ama beyninde öyle bir şey olmalı ki ben de onu bir şekilde yapıp onun kadar zeki olmalıyım. Araştırıyor, araştırıyor ve tek bir gerçeğe vakıf oluyor. O da Einstein'ın beynindeki bağlantıların sayısının fazla olması ve bazı maddelerin çok daha yoğun olması. Çok teknik termlere girmeyeceğim ama şu demek oluyor. Einstein öyle bir disipline çalışıyor ki eğer şuraya vurması gerekiyorsa sabah, akşam, öğlen sadece buraya vuruyor. Tüm odağı burada. Odaklanma gücü çok yukarıda ki bütün büyük liderlerin ve başarılı insanların ortak noktasıdır bu. Dışarıdan dış sesleri kesiyor, negatif olanları. Pozitifleri alıyor, fikirleri dinliyor ama dışarıdan yapamazsın, bu sana göre değil, bu senin haddine mi? Kesinlikle bu denendi daha önce, olmaz. Bu tarz fikirlere büyük liderler, başarılı insanlar kriz anında dahi kulak asmıyor. Dünya yanıp yıkılsa bile o odaklandığı şeye odaklanıp pozitif insanlarla etrafına donatıp ve sadece o işin gereğini yapıp başarılı oluyorlar. Dolayısıyla belirsizlik anı, kriz anı, dünyada felaketlerin olduğu bir an olabilir. Her belirsizlik aslında size bir şeyler doğurabileceğiniz, yeniden başlayabileceğiniz bir alan sunuyor. Şimdi buradaki seçim bize kalmış durumda. Biz eğer kendimizi geliştirip, beyin dediğimiz kası güçlendirip ve bunu çok detaylı bir şekilde anlatacağız. Nasıl güçlendirilir, nasıl süper beyine sahip olabilir. Güçlendirip bu metotları uygulayarak bir noktaya kendimizi getirip hayatı kurban rolü devam etmeyip liderliği ele mi alacağız? Yoksa burada köşeye çekilip hemen hemen birçok insanın yaptığı gibi işte durumu, şartları, koşulları, kötü bir ailede doğmak gibi olguları kendimizi kılıf edip arkasını sığınıp hayatımızı böyle mi devam edeceğiz? Eğer hedefimiz yukarıda olmak, daha fazla para kazanmak, daha başarılı olmak, iyi insanların etrafında olabilmek ve bu hayatı mutlu yaşayabilmekse hayat bir seçim. A yolu mu, B yolu mu? Çok meşhur, birkaç eğitimde de duyduğum ve benim çok sevdiğim bir söz var. Alice Harikalar Diyarında kitabının bir sahnesi. Tavşanla Alice bir yol ayrımına geliyor. Alice tavşana diyor ki hangi yoldan gitmeliyim? Tavşanın verdiği cevap bence bir kitap yazılacak bir cevap. Nereye gideceğini bilmiyorsan hangi yoldan gittiğinin hiçbir önemi yok diyor. Öncelikle nereye gittiğimizi bilmemiz lazım. Tepede bir hedef. Arkasından hangi yolları tercih edeceğiniz tamamen sizin hayal dünyanızda kalmış durumda. O yüzden ilk önce hedefinizi belirleyin. Hedefinize giderken süper gücünüz olan beyninizi geliştirecek metotları uygulayın. Üçüncüsü, hangi yollarla gideceğinizi zaten beyniniz size söyleyecek ve başarı aslında yaptığımız alışkanlıkların bir toplamıdır. Sözü Deniz'e bırakıyorum.
Bu kaotik süreçten bahsediyoruz. Yaşadığımız, şu an içinde bulunduğumuz süreç de esasında pandemi süreci de kaotik bir süreç.
Hatta bayağı kaotik bir süreç. Şimdi buradaki firmaların, kurumların tutumları da çok önemli. Burada benim gördüğüm yapılan bir yanlış var. Bu zamana kadar hep bir üçgen ilerlenmiş. Üçgen bir kabın içerisinde ben rahat ediyorum. Üçgen üçgenin içerisine rahat giriyor. Ben üçgen olmaya devam edeyim. Ama pandemi sürecinde her şey kare olduğu zaman, dünya bir kareye dönüştüğü zaman sen üçgen olarak, daha doğrusu firmalar üçgen olarak o karenin içine girmeye hala çalışıyorlar.
Evet.
Niye giremiyorum, niye şey yapamıyorum falan. Hiçbir şekilde böyle kenarlarımı yontayım da kendimi ben de kareye dönüştüreyim de öyle çok daha rahat girerim gibi bir şey yok. Ya bir şekil değiştirme yok. Ben bu zamana kadar üçgen olarak para kazandım. Bundan sonra da üçgen olarak para kazanmaya devam edeceğim kesinlikle. Başka bir yolu yok gibi görünüyor. Ama esasında kare olmak zorundalar artık. Örnek veriyorum, bunu kazanan fırsatçılık diye değerlendirilebilir ama oradaki amaç sadece para kazanmak olarak düşündüğüm için ben. Adam tekstil üreticiliği yapıyor ama pandemi sürecinde kimse alışveriş yapmıyor. Adam bir anda maske üretmeye, pandemi kıyafetleri, yani böyle tulum tarzı şeyler üretmeye falan başlıyor ve dünyaya ihraç etmeye başlıyor ve bir anda çok para kazanıp zengin oluyor adam. Bu noktada insanlar nasıl bir yol izlemeli, nasıl bakış açısını değiştirip nasıl şekillenmeli, niye şekil değiştiremiyor insanlar?
Hı hı. Şahane bir özet oldu bu arada. Teşekkür ederim. Aslında pandemi sürecindeki büyük bir problemin sorusu halindeydi bu sorduğun soru. Şimdi bizim ilkel beynimiz bize konfor alanında dur, şu alandan dışarıya çıkma, alışkanlıklarını devam ettir, riske girme gibi bizi hayatta tutmak üzerine bir görevi var ve bunu sağlamaya çalışıyor. Başımıza bir kriz geldiği anda beynimiz telaş yapar. Eğer kendimizi çok geliştirmediysek, ceplerimiz kriz için dolu değilse genelde toplumda bireyler telaş yapıyor. Korkuyor, panik yapıyor ve bu markalar tarafından ve borsada özellikle çok kullanılan bir noktadır. Peki biz eğer başarılı olmak istiyorsak ne yapmalıyız bu süreçte? Şimdi çok net bir şey var. Yönetim şudur. Yönetici ve lider farkını söyleyeyim size. Neden liderliğin önemli olduğunu gelelim. Yönetici şunu yapar. Bunu alır ve buraya koyar. Ancak bir şeyi zorla bir yere koymak elinde görmüş olduğunuz maket beyin gibi cansız nesneler yapılır. Ama duygusu olan, bir duygu barındıran canlılara yönlendirme yaparız. Yani bunu alıp eğer bir canlıysa buraya koyduğumuz anda kötü hissetme şansı var. Belirsizlik tamamen böyle bir şey. Bir şart dışarıdan bizi geliyor, demir yumruk gibi bizi sirkeliyor ve o ana kadar konfor alanımızda mutlu mesut yaşarken bir anda alarm çanları çalmaya başlıyor. Çözüm şu. Bizim hayatımızın liderliğini ele almamız gerekiyor. Tam olarak burada liderlik kavramı devreye giriyor. Peki bu nasıl olacak? Bizim bahsettiğin gibi köşeli kavramlardan kurtulmamız lazım. Bahsettiğin o maske satan, girişim yapan birçok insan şartlara uyum sağlıyor fark ettiysen. Yani pandemi oluyor. Pandemide neye gerek var? Maskeye gerek var. İşte şuna şuna gerek var. O zaman hemen ben oraya döneyim. Yani eğer siz bir marangozsanız ben pandemide de marangozla devam edeyim derseniz, aradaki fırsatları görmezseniz muhtemelen finansal anlamda sıkıntı yaşayıp dükkanınızı kapatma şansınız bile var. En iyi bu süreci nasıl uyum sağlanırsa, kimler bu fırsatı görürse orada zaten Başarı gelecektir. Kurumlar için de ayrıca şunu söylemek isterim. Kurumlarda bizim şirket kültürümüz bu şekilde, bizim bakış açımız bu şekilde. Pandemi oldu ama bizim elimizdeki şablon üçgen, pandemi yuvarlak ama biz bunu bir şekilde sokacağız için derse boşuna efor kaybı, devamlı yapılan gereksiz toplantılar ve sonucunda verimsiz insanlar. İnsanların eforunu buna sağlamak yerine hayatta her zaman şu kişiler kazanır diye yorumluyorum ben. Elastik insanlar. Eğer bir kemik gibi sert olursanız kırılma şansınız en ufak bir krizde normal. Ama elastik olursanız her kaba şekil alabilirsiniz. Bruce Lee'nin dediği gibi eğer bir kabın içine giriyorsanız, bir demliğin içine giriyorsanız demliğin şeklini almalısın. Bir bardağın içine giriyorsanız bardağın şeklini almalısınız. Su gibi olun diyor. O yüzden ben de cevaben su gibi olun diyorum.
Ağzına sağlık hocam. Su gibi olmak dedi. Bu su gibi olmak, bakış açısını değiştirmek, farklı olmak, yenilikleri fark etmek. Bu anahtar kelimelere, bu cümlelere özetleyecek ve bu cümlelere referans verecek çok güzel bir kitap önerisi istiyorum senden.
Evet, çok güzel bir kitap önerisi söyleyeyim o zaman. Benim burada aklıma ilk gelen kitap açıkçası Cengiz Erşahin'in Zorluklara Karşı Kendini Ateşle diye bir kitabı var. Hatta iddiası şu, milli takıma verin, milli takım şampiyon olsun diyor. Zorluklara Karşı Kendini Ateşle kitabın başında başladığınız ruh halinizi bir yere kaydedin. Bittikten sonraki halini kaydedin. Krizle mücadele, farkındalıkta yükselme ve kalıpları kırma konusunda temel seviyede inanılmaz bilgiler veriyor. Şimdiden keşke okumamış olsaydım da ben bir daha okusaydım diyorum. Şahane bir kitap.
Tekrar ağzına sağlık. Geldiğin için, konuştuğun için, deneyimlerini aktardığın, hikayelerini aktardığın için çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. O zaman ne diyoruz? Beyinde işler diyoruz.